Times of Türkiye kanalından herkese merhaba. Biliyorsunuz ki Oppenheimer ve Barbie filmi geçen hafta vizyona girdi. Hem Türkiye'de hem de dünya genelinde izleyici kitlesi ikiye bölündü. Çoğu kişi Barbie'yi tercih ederken çoğu kişi de Oppenheimer'ı tercih ediyor. Peki halk hangi filmi izlemekten yana? Hadi hep beraber öğrenelim. Sizce Barbie mi Oppenheimer mı?
Ben daha izlemedim ama Oppenheimer bence.
Ben daha izlemedim ama ben Barbie diyorum.
Barbie mi Oppenheimer mı?
Oppenheimer.
Neden?
Çünkü Barbie ile çok alakam yok yani. Oppenheimer daha ilgi çekici.
Barbie mi Oppenheimer mı?
Sanırım Oppenheimer. <laughs>
Barbie mi Oppenheimer mı?
Oppenheimer tabii ki de.
Oppenheimer.
Barbie.
Barbie.
Neden Barbie?
Yani çocukluğumuz onunla geçti. Merak ediyorum.
Adı bile çekici geliyor bence.
Oppenheimer seçerdim.
Oppenheimer derim büyük ihtimalle. Daha çok bilim kurgu üzerine olduğunu duymuştum. O yüzden onu söylerim ben.
Bence de Oppenheimer. Yani şeyi şeklinden gördüğüm kadarıyla daha ilgimi çekti.
Oppenheimer. Neden? Çünkü ya bu tarz şeylere, bu bilim kurgu falan tarzı filmlere daha çok ilgim var. O yüzden Oppenheimer derdim.
Oppenheimer.
Neden Oppenheimer?
Oppenheimer'ın kadrosunun daha çok kaliteli isimlerden oluştuğunu düşünüyorum. O yüzden Oppenheimer.
Oppenheimer. Oppenheimer.
Barbie mi Oppenheimer?
Oppenheimer.
Neden?
E, fiziğe daha çok ilgim var. Bir de Barbie ilgi alanım içinde değil o yüzden.
Kesinlikle Oppenheimer.
Oppenheimer.
Ben Barbie demek istiyorum.
Barbie'ye gittim ben.
Nasıl buldun?
Sonunu beğenmedim. Onun dışında güzeldi yani, gidilir.
Ben daha ikisine de gitmedim ama Barbie çocukluğumdan beri sevdiğim için ben Barbie diyorum.
Barbie mi Oppenheimer?
Valla ben ikisine de gittim. İkisini de beğenerek gittim. Güzeldi yani.
E, daha sinemaya gitmedim ama ilk Barbie'ye giderim. Ondan sonra da Oppenheimer'e giderim diye düşünüyorum.
Barbie diyoruz. Biraz daha renkli bir dünya var.
Bence de aynı, arkadaşıma katılıyorum yani. Barbie.
Oppenheimer. Çünkü tanınmış bir kişiliğe sahip bir e, aktör oynuyor orada ama tam olarak ismini şu an hatırlayamadım o yüzden.
Ben de Oppenheimer. Aynı fikirdeyim.
Oppenheimer. Yani o daha bir çekici geliyor bana. Barbie çok benlik değil yani.
Barbie. Neden? Çünkü biz Barbie'ye gittik ve saçım pembe Barbie.
Bence de Barbie.
Barbie mi Oppenheimer?
Oppenheimer.
Neden Oppenheimer?
Yani çok iyi bir bilim adamı çünkü. Yani bu yüzden.
Oppenheimer.
Oppenheimer.
Barbie. Barbie. Barbie.
Neden Barbie?
Oradan farklı bir iş çıkacağını düşünüyoruz. Yani görünenin ötesinde daha büyük şeyler anlatacağına inanıyoruz. O yüzden Barbie.
Barbie.
Oppenheimer.
Oppenheimer.
Barbie.
Barbie. Oppenheimer.
Oppenheimer.
Barbie mi Oppenheimer mı?
Barbie. Hi Barbie.